İnşallah Allah seni kızınla terbiye etmesin. İnşallah Allah seni o geride bıraktığın karınla terbiye etmesin. Sen çok alçak bir adamsın. Senin akıl hocalarını da biliyorum. Senin akıl hocaların kendi karılarının çektiği pornolara baksın. Her, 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 herkes ayağını denk alacak. Şerefsiz adam. Hepsini çıkarır. Şerefsiz adam. Herkesten hesabını sorarım. Şerefsiz adam. Senin akıl hocaların şerefsiz adam. Pornolara baksın. Ne yaptınız ulan siz? Ne yaptınız? Nerede ne yaptın? Ne, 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 ne? Kimse bana bu konuda konuşamaz. Kim, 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 kimse bana bu konuda konuşamaz. Ben çocuğumun doğumundan sonra kraliçe gibi yaşamaya çalışan, dört dörtlük yaşayan bu memlekette yediğim kabı pislemem be. Şerefsiz adam. Hepsini çıkarır. Şerefsiz adam. Herkesten hesabını sorarım. Şerefsiz adam. Senin akıl hocaları şerefsiz adam. Pornolara baksın. Git intihar et be. Git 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 git. Ulan kendini as. As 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 as. Git intihar et be. Be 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 be. Ulan kendini as. As as as. Asarım kendimi. Öyle bir kadınım biliyor musunuz? Şerefsiz adam. Hepsini çıkarır. Şerefsiz adam. Herkesten hesabını sorarım. Şerefsiz adam. Senin akıl hocaları şerefsiz adam. Pornolara baksın. Şerefsiz adam. Hepsini çıkarır. Şerefsiz adam. Herkesten hesabını sorarım. Şerefsiz adam. Senin akıl hocaları şerefsiz adam. Pornolara baksın. Ben çocuğumun doğumundan sonra kraliçe gibi yaşamaya çalışan, dört dörtlük yaşayan bu memlekette yediğim kabı pislemem be. Ekmek yediysem o insanlar ne olursa olsun beni ilgilendirmez arkadaş.
Sakin ol.
Görmedim bilmiyorum derim be. Bu adam çok yaptı.